Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi güzel ahlakın doğrudan topluma etkilerinden biri değildir? 1. Aşağıdakilerden hangisi güzel ahlakın doğrudan topluma etkilerinden biri değildir? A şıkkı güven ortamını hazırlar. B şıkkı akademik ilerlemeyi sağlar. C şıkkı birliktelik ruhunu canlı tutar. D şıkkı iletişimi sağlıklı hale getirir. Evet, A şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı güzel ahlakın doğrudan topluma etkileridir ama B şıkkındaki akademik ilerlemeyi sağlar. Bu güzel ahlakın doğrudan etkisi değildir arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkıdır. 2. Bir gün küçük torunları Hasan ve Hüseyin Hazreti Peygamber'den su isterler. Hazreti Peygamber önce Hasan'a sonra da Hüseyin'e su verir. Çocukların anneleri olan Hazreti Fatıma, babacığım suyu neden önce Hasan'a verdin? Hasan'ı daha mı çok seviyorsun diye sorunca Hazreti Peygamber şöyle cevap verir. Hayır, suyu ilk önce Hasan istedi. Hazreti Peygamber'in bu olayda anlatılan davranışında aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? A şıkkı adaleti gözetmede hassas olma. B şıkkı aile bireylerine merhamet gösterme. C şıkkı çocuklara karşı merhametli davranma. D şıkkı ihtiyacı olan insanlara yardımda bulunma. Peygamber Efendimizin bu olayda anlatılan davranışında adaleti gözetmede hassas olma vurgulanmıştır. Doğru cevap A şıkkıdır. 3. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim yüz çevirirse bilsin ki biz seni onlara bekçi göndermedik. Bu ayetten yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Peygamber inancı imanın şartlarındandır. Evet, ayeti kerimeden bu yargıya ulaşılamaz. 2. Elçisine uymak Allah'a boyun eğmenin gereğidir. Evet, bakın kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur deniyor. Buna ulaşılır. 3. İnsanlar tercihlerinde özgür bırakılmıştır. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim yüz çevirirse bilsin ki diye devam ediyor. Yani burada insanlar tercihlerinde özgür bırakılmıştır. 2 ve 3 yargılarına ulaşılabilir. Doğru cevap C şıkkıdır. 4. 1 dakikalık öfkeye karşı 1 dakika sabırlı olmak binlerce dakika pişmanlık duymayı önler. Bu sözde aşağıdakilerden hangisi ile ilgili bir farkındalık oluşturulmak istenmiştir? A şıkkı öz denetim sahibi olma. B şıkkı adaletli davranmaya çalışma. C şıkkı yapılan hatalar için tövbe etme. D şıkkı insanlara saygı ile muamele etme. Evet, bu sözde öz denetim sahibi olma ile ilgili bir farkındalık oluşturulmak istenmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. 5. Aşağıdaki tabloda bazı ayetler ile bu ayetlerde insanın sorumlu olduğu vurgulanan varlıklar eşleştirilmek istenmiştir. Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangileri doğrudur?
Ayet. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Varlık aile denmiş. Bu doğru değil arkadaşlar. Kişinin kendisi muhatap alınmıştır. 2. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki sakınıp korunabilirsiniz. Evet, buradaki varlık Allah. Bu doğrudur arkadaşlar. Eşleştirme doğru yapılmış. 3. Ey peygamber de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Evet, bu ayette de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilgili bakın. Dördüncüye bakalım. İnsanların kendi işledikleri kötülükler sebebiyle karada ve denizde bozulma ortaya çıkmıştır. Evet, buradaki varlık da doğadır. Karadan, denizden bahsettiği için. 2, 3 ve 4 doğrudur. Doğru cevap D şıkkıdır. 6. Bu tanımlar sırasıyla aşağıdaki kavramlardan hangilerine aittir denmiş. Birinci tanım, kişinin kendi ihtiyacı varken başkalarına yardımda bulunarak özverili davranması, onları kendisine tercih ederek fedakarlık yapması. Buna İsar denilir. Evet, birincisi İsar olacak. İkinci tanım, bir amaca ulaşabilmek için kişinin kendi davranışlarını kontrol etmesi, iradesine hakim olması, nefsinin her isteğine boyun eğmemesidir. Bu da öz denetimdir. Dolayısıyla birinci tanım İsar, ikinci tanım da öz denetim olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. 7. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Bu dizelerin aşağıdaki konulardan hangisi anlatılırken kullanılması daha doğru olur? Evet. A şıkkı dostluk, B şıkkı dürüstlük, C şıkkı sorumluluk, D şıkkı vatanseverlik. Bu dizeler vatanseverlik konusu anlatılırken kullanılması daha uygun olur. Doğru cevap D şıkkıdır. 8. Aşağıdaki ayetlerin hangisinde yardımseverliğe değinilmemiştir? A şıkkı. Ey Ademoğulları! Her namaz kılınacağında güzelce giyinin, yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Bu ayeti kerimede israfın kötü bir davranış olduğundan bahsedilmiş. B şıkkı. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar, öfkelerini yenenler, insanları affedenlerdir. Allah iyilik edenleri sever. Bu ayeti kerimede yardımseverliğe değinilmiş. C şıkkı. Onlar korkarak ve ümit ederek Rablerine ibadet etmek için yataklarından kalkarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden de Allah için sarf ederler. Allah için sarf etmek demek, yardıma muhtaç olan kişilere yardım etmek demektir arkadaşlar. Burada da yardımseverliğe değinilmiştir. D şıkkı. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın ve sizin için yerden çıkardıklarımızın iyilerinden verin. İçiniz çekmeye çekmeye alabileceğiniz kötü şeyleri hayır diye vermeye kalkışmayın. Bu ayeti kerimede de gene yardımseverliğe değinilmiştir. Evet, A şıkkında yardımseverliğe değinilmediği için doğru cevap A şıkkıdır. 9. Bu ayetler ile aşağıdaki kavramlar eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır?
Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Rableri tarafından rızıklandırılırlar. Bu ayette şehitlerden bahsedilmiş. Bu vatanseverlikle ilgilidir arkadaşlar. D şıkkı. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Bu ayette dostlukla ilgilidir. A şıkkı. Nefsini arındıran elbette kurtuluşa ermiştir. Bu ayette öz denetimle ilgilidir. Dolayısıyla dürüstlük dışarıda kaldı. Doğru cevap C şıkkıdır. 10. Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülüklerden sakındırman sadakadır. Bu hadiste aşağıdakilerden hangisi ile ilgili sorumluluklar hatırlatılmaktadır? A şıkkı saygı duyma, B şıkkı insan ilişkileri, C şıkkı Allah'a kulluk, D şıkkı dürüst olma. Evet, tebessüm etmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak insan ilişkileriyle alakalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. 11. Hayır olarak harcadıklarınız kendi iyiliğiniz içindir. Yapacağınız hayırları ancak Allah'ın rızasını kazanmak için yapmalısınız. Hayır olarak verdiğiniz ne varsa karşılığı size tam olarak verilir ve asla haksızlığa uğratılmazsınız. Bu ayette aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı Allah'ın adaletli olduğuna. Evet, buna ulaşılabilir arkadaşlar. Çünkü hayır olarak verdiğiniz ne varsa karşılığı size tam olarak verilir. Asla haksızlığa uğratılmazsınız deniyor. B şıkkı iyiliğin ihlas ile yapılması gerektiğine. Evet, Allah rızası için yapmak arkadaşlar. Bu ihlas kavramıyla ilintilidir. C şıkkı paylaşımın kalıcı iyilik olarak görüldüğüne. Evet, buna ulaşılamaz. D şıkkı güzel iş ve davranışların ödüllendirildiğine. Evet, buna da ulaşılabilir. Çünkü hayır olarak verdiğiniz ne varsa karşılığı size tam olarak verilir. Asla haksızlığa uğratılmazsınız dendiği için arkadaşlar doğru cevap C şıkkı olacak. 12. İtidal, orta halde bulunma, ölçülü ve ılımlı olma, soğukkanlılık, düzgünlük, doğruluk anlamlarına gelir. İslam dini yeme, içme, giyim, kuşam, eşya kullanımı, ibadet gibi her hususta aşırılıktan kaçınmayı, orta yolu tutmayı yani itidalli olmayı emretmiştir. Aşağıdaki hadis ve ayetlerden hangisi bu parçada değinilen husus ile ilişkilendirilemez? A şıkkı, eli sıkı olma, ölçüsüzce eli açık da olma, sonra kınanacak, kendi kendine hayıflanacak duruma düşersin. Evet, burada orta yolu bulmadan bahsedilmiş. Ne çok cimri ol diyor ne de çok müsrif ol. Orta yolu tut deniyor. Bu ilişkilendirilir. B şıkkı, müminler kesinlikle kurtuluşa ermişlerdir ki onlar namazlarında derin bir saygı hali yaşarlar. Evet, bu itidalli olmakla ilgili değil. C şıkkı, yine o iyi kullar harcama yaptıkları zaman ne saçıp savururlar ne de cimrilik ederler. Harcamaları bu ikisi arasında makul bir dengeye göre olur. Evet, bakın Bu ayeti kerimede de yine itidalli olmaktan bahsedilmiş. D şıkkı farz olmayan amellerden gücünüz yettiği kadar yapın. Çünkü amellerin en hayırlısı az da olsa devamlı olanıdır denmiş. Bu hadiste de gene itidalli olmaktan bahsedilmiş. Doğru cevap B şıkkıdır.